Enes'in gece pazarını açıyoruz. Enes'in hesabına girdim arkadaşlar. Şimdi burada açıyor.
I think the girls with their nails done now.
Evet arkadaşlar, şimdi Enes uyuyor arkadaşlar. Enes'in hesabına VP'yi gene yükledim ve Gia'nın hiddetini alıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bu videoda 3 kişinin açtım. Sevgilimin açtım, kardeşimin ve bir tane takipçimin. Ve en uygun, en güzel Enes'inki çıktı. Arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorum. Discord'da şu an sağ tarafta görüyorsunuz. Bu odaya herkes gece pazarının fotosunu yüklüyor. Bu videoya like, yorum yaptığını altına da YouTube hesabını yazıyor, gece fotosunun altına YouTube hesabını yazıyor, like, yorum attığını, abone olduğunu oradan çekliyoruz ve 3 kişinin gece pazarından bir tane skin alacağım arkadaşlar. Herkes oraya fotoğraflarını atsın. Şimdi Gay'nin hiddetini Enes'e alıyoruz. Gerçekten iyi bir abim ya, teşekkürler. İşlem devam ediyor. Arkadaşlar Gay'nin hiddetini aldık arkadaşlar. Kaplamayı kullan diyorum burada. Kaplamayı kullanacağım. Şimdi şöyle Enes'in koleksiyonunda bir açalım. Adamın koleksiyonu zaten ben fullledim. İyon Vandal'ından tut onuna bununa. Vallahi var ya. Şimdi hangi rengi iyi bunun? Bu rengi ben aşırı beğeniyorum. Bunu açayım bir tek şu an. Şöyle kaplamayı kullan diyelim. Enes'i uyandıracağım arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önceden RGB bıçakları falan aldım gece pazarında. Şimdi de bunu alıyorum. Şimdi bir Enes'i uyandırıp geliyorum. Tamam mı? Siz bekleyin burada 2 dakika bekleyin. Hemen gitmeden arkadaşlar şöyle poligonu açayım. Poligonda gözüksün hem bıçağımız daha mantıklı olur. Bir anda böyle görmez. Arkadaşlar onu uyandırdım. Şu anda Gay'i görmüş olduğunuz gibi elimde. Güzel bıçak bu arada. Bayağı iyi bıçak. Kötü değil hani, bayağı iyi. Ben böyle bir bıçak hiç denememiştim. Hani bu tarz balta tarzı bir bıçak denememiştim daha önceden. Hani almamıştım. Bu bayağı iyi. Ya Gai setinin zaten hepsi güzel. Ghost'undan tut Vandal'ın da çok güzel. Şimdi onun uyan gelmesini bekliyoruz. Hemen bir gelsin. Enes gel. Günaydın. Ne yapıyorsun?
Ben bu açılışı biliyorum.
<laughs> Gözlere bakın arkadaşlar, gel. Gel bak sana göstereceğim. Gel. Bak, hazır mısın?
Allah'ım. Evet.
Gai'nin bıçağını aldım sana gece pazarında. Gel sarılalım.
Eyvallah eyvallah hocam.
Eyvallah eyvallah hocam. Bu videoda 3 tane takipçimize daha alacağız. Arkadaşlar gel bir oyna. Vereyim elin. Ay oyna. Nasıl, güzel mi?
DM atayım bir tane ya.
Bayağı iyi. Arkadaşlar şimdi Enes bir DM atsın. Sonra ben videonun kapışını zaten sizlere bir iki duyuru vereceğim. Hemen bir geçelim. Renklerini de mi açıyorsun? Ama kalmamış şeyini açacak. Bu rengini açtım. En iyi bu rengiydi bence.
Evet. Arkadaşlar abim yine bana bir sürpriz yapmış ve ben Ölüm Kalım Savaşı yerine şu yeni gelen Tam Gaz diye bir mod gelmiş. Onu denemek istedim. Bu neymiş merak ettim. Arkadaşlar Gai'nin intikamı bıçağı almış. Gai'nin intikamı. Gai'nin hiddeti. Adı ne lan onun? Bu modun olayı ne şu an?
Ben bu modun olayını bilmiyorum. O mod mu girdin?
Evet.
Ha.
Alınca yaprak çıkıyor.
Yaprak mı? Tövbe Allah'ım ya.
Arkadaşlar Enes'in kafası gene böyle mi gözüküyor? Şöyle şöyle mi gözüküyor?
Arkadaşlar unutmayın, 3 kişiye daha gece pazarından bir şey hediye edeceğiz. Eğer siz de bir şeyler kazanmak istiyorsanız foto atacaksınız. O da var. Arkadaşlar bıçak güzelmiş ya. Acaba ne kadar indirime geldi? Ben balta tarzı şeyleri seviyorum. Ve bu bıçak da onlardan bir tanesi. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şunu satmak zorundayım sanırım. Okey. Uçacağım. Uçamadık.
Bir düşman kaldı.
Adamın kafasına ne attım. İnceleyince çıkan ses de güzelmiş. Abim yüzünden son 2 yıldır gece pazarlarıma hiç kendim bakamadım ya. Bu sefer daha iyi uçtuk gibi geldi bana. İğrenç şeyim. Bir aydır valla oynamıyorum, o yüzdendir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir şey söyleyeceğim. O yukarıdakini gördü ve... Nasıl yani ya? Olsun, sağlık olsun. Arkadaşlar nedense son zamanlarda hiç Chamber göremiyoruz. Valo oynamıyorum ama nerflerden bufflardan haberdarım. Chamber'ı öldürmüşler. Riot'un elinin ayarı yok bence. Jett'e de böyle yapmışlardı. Bence Jett de çok güçsüz. Chamber da onlardan biri oldu. Bilmiyorum. Nerf'ün dozunu kaçırıyorlar.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
8'de mi bitiyor? Beleş severiz.
Dolduruyorum. Şifacı indi. Söndü. Ayakta kalan son oyuncu.
Duymadım. Çünkü oyunun sesleri çok kısık. Niye böyle bilmiyorum. Dokunmak da istemiyorum. Sonra videoda ses kötü falan çıkar. Abim kızıyor.
Ne görecekler? A'da düşman görüldü. Ne görecekler? Çanta yolda. Çanta yolda. Biri indi. Dolduruyorum. Bomba!
Bunu klasikle öldürteceğim. Dediğimi yaparım. Son sayımı daha ulti atmadım. Arkadaşlar bıçak çok güzelmiş ve bu arada çekilişe katılmayı unutmayın. Çünkü 3 kişiye vereceğiz. Kazanırsınız yani. Oha, paranoyası o kadar uzun mu? Neyse. Alır mıyım almaz mıyım ben de alırım bence.
Bay bay. Bomba! Bir düşman kaldı. Eğlenmeye hazır mıyız? Bela. Saldıranlar kazandı.
Böyleydi arkadaşlar. O neydi lan? Güzeldi.
Evet arkadaşlar, videoyu kapatmadan önce sizlere Nanoverse NFT'sinden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar Nanoverse'i hepiniz çoğunuz biliyorsunuz. Açıklama kısmında Twitter var. Yatırım tavsiyesi değildir. Kesinlikle bir bakın. Bu videonun da sponsoru arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 0.49. Bakın mint price'ı 0.5 Ethereum, yeni bir proje çıkartıyorlar arkadaşlar. Twitter linklerinden gidebilirsiniz, bakabilirsiniz. Buradan whitelist almayı deneyin. Şimdi gidelim bir Discord'larına. Arkadaşlar Discord'larına geldiğimizde çizimlerini buradan görebiliyorsunuz. İnanılmaz bir artı var. Çok hoşuma gidiyor benim. Gerçekten arkasında çok güçlü bir ekip var. Kesinlikle bu projeden BL almayı deneyin arkadaşlar. Haberiniz olsun. General chat'te de güzel bir hype var. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Enes'i aldım. 3 kişiye de aranızdan alacağım. Dediğim gibi şartları yine getirmeyi unutmayın. Enes'le çok güzel short videoları çekeceğiz. Takipte kalın, bildirimleri açın. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın. Bay bay.